O'er the fields we go, laughing all the way. Bells on bobtail ring, making spirits bright. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight. Ho!
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride.
Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere harika bir tarif yapmak için geldim. Sufle. Çocuklarım ve herkesin bayıldığı sufle tarifi. Suflemiz için önce yoğurma kabımıza iki adet oda ısısında beklettiğimiz yumurtamızı ilave ediyoruz. Üzerine bir su bardağı şekerimizi de ilave edip köpük köpük olana dek çırpıyoruz. Üzerine bir su bardağı sıvı yağımızı, bir su bardağı sütümüzü ilave ediyoruz. Ve havasını söndürmeden düşük devirde şöyle bir çırpıyoruz. Üzerine üç yemek kaşığı kakaomuzu eleyerek ilave edelim. Kakaomuzu da ilave ettikten sonra şöyle bir karıştıralım. Üzerine sekiz yemek kaşığı unumuzu da kontrollü bir şekilde ilave edelim. Kek kıvamı normal kekten daha cıvık olması gerekiyor. Üzerine bir paket şekerli vanilyamızı, bir pakette kabartma tozumuzu ilave edelim. Ve kuru malzemelerimizi her zaman eleyerek ilave ediyoruz. Kalan unumuzu da üzerine ilave edelim.
Suflemizin kıvamı bu şekilde. Biraz kekten cıvık bir kıvam elde ediyoruz. Sufle kaplarımızı tepsimize koyduk. Üzerine harcımızı dökelim. Kaplarımıza boşalttık. Üzerine birer dilim çikolatamızı koyalım. Tepsimizin üzerine de suyumuzu koyuyoruz. Tepsimizin içerisine suyumuzu da ilave edip önceden ısıttığımız iki yüz derecelik fırında altı yedi dakika pişirmeye gönderiyoruz. Suflelerimizi fırından çıkardım. Şu an hala dumanı üstünde. Harika kabardı. Çok güzel oldu suflem. Şimdi şöyle üzerini çilek ile süsleyelim. En son üzerine de pudra şekerimizi serpelim. Tam bir kış aylarına yakışır sufle. Sizlere yakından da iç kısmını göstermek istiyorum. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Tam bir sufle lezzetinde, istediğim kıvamda olmuş.
Lezzeti de muazzam olmuş suflemin. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirimlerimden haberdar olmak için bildir-, bildirimlerimden haberdar olmak için bildirim ziline basmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.